Eğer güzel gözlerin olmasını istiyorsan, insanlara iyilikle bak. Eğer güzel saçların olsun istiyorsan, bırak çocuklar ellerini geçirsin saçlarından. İnce bir bedense istediğin, ekmeğini açlarla bölüş. Ve güzel dudaklara sahip olmak için sadece güzel sözler söyle. Güzelliği ve zarafetiyle bir dönem Hollywood tarihine imzasını atan, dünya sinemasının gelmiş geçmiş en güzel yüzlerinden biri olarak kabul edilen Audrey Hepburn, Oscar ödüllü bir aktris değildi sadece. Abartıdan uzak şık giyimiyle, duruşu, bakışı, tavırlarıyla, kısa saçları, kalın kaşları, ahu gözlü göz makyajıyla ama en önemlisi sıcacık gülümsemesi ve samimiyetiyle moda dünyasında da bir ikondu. İnkar edilemeyecek en değerli güzelliğin zarafet olduğunun farkındaydı. Yokluk içinde geçen çocukluğu sayesinde yardımlaşmayı, mutlu olmayı ve ne olursa olsun mücadele etmeyi öğrenmişti. Uzun zaman UNICEF'in iyi niyet elçisi olarak çalışan Hepburn, dünyanın her yerinde yardıma muhtaç insanlar için son nefesine kadar tutkuyla emek verdi. Hiçbir şey imkansız değildir, İmkansızlığın içinde bile bir imkan vardır adlı bu biyografik çalışma, bir dansçının oyunculuk kariyerinde yükselişinin hikayesi değildir sadece. Zarif ama güçlü bir mücadelenin ve direnişin ilham veren masalıdır.